Merhabalar, ben Gündem Gündüz Erdinç.
Merhaba, ben Yunus Erdinç.
Bu benim YouTube'daki ilk videom olacak ve ilk videom olduğu için de eşim bana destek amaçlı bu videoda beraber olacağız.
Ben de eşimin ilk videosu olduğu için onu yalnız bırakmak istemedim ve ilk videoyu beraber çekeceğiz.
Bugün teras yenileme videosuyla karşınızda olacağız. Terasımızı 3 ayrı bölüme ayırmayı düşünüyoruz.
Yani birinci bölüm zaten benim favorim olan bölüm. Onu daha çok park, bahçe gibi düşünelim. Orada yani gece parktaymış, bir çay içiyormuş, kahve içiyormuş gibi bir ortam. İkinci kısım ise
İkinci kısım daha salaş, daha böyle bir yazlık havası veren sedirlerle ve minderlerle birlikte dekore edeceğimiz daha salaş bir ortam yaratmayı düşünüyoruz.
o salaşlık da zaten muhtemelen ben çay kahve içtikten sonra orada uzanabileceğim bir yer kendim için düşünüyorum. Üçüncü bölüm ise
Üçüncü kısımda tamamen açıkta bıraktığımız bir bölüm. Orada böyle daha çok yaz akşamlarında oturabileceğimiz güzel bir boşluk alan bıraktık oraya da.
evet, ferah, daha fresh, biraz daha ferah olacak orası. Orada da güzel vakitler geçirebileceğimizi düşünüyorum ben.
Evet, kesinlikle. Terasın ilk halinden bu yana birçok değişiklikler yaptık birlikte. Duvarlar boyandı. Az önce bahsettiğim gibi terasın üst kısmını kapattık ve elektrik sistemini neredeyse tamamen tamamladık gibi bir şey oldu.
Yani tam anlamıyla bitmemişti de hala da bitmemiş tam anlamıyla. Küçük bir dokunuşlarla onu da bitirmiş olacağız zaten.
Evet, şimdi bu videoda birlikte beraber sedirlerimizi tamamlayacağız. Üzerlerine gelen minderlerimizi koyacağız.
Minderlerimiz çok güzel ve sürpriz olsun renkleriyle beraber. Aynı zamanda
Evet. Park alanındaki mobilyalarımız tamamlandı. Onları ekleyeceğiz ve çiçekleri çok sevdiğimiz için çiçeklerimiz ve hatta ağaçlarımızı yerleştireceğiz birlikte.
yani daha çok bitki ve çiçeklere önem verdiğimiz için kademe kademe daha da çiçekleri artıracağız.
O zaman şimdi terasımızı yerleştirmeye başlıyoruz.
Merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Tamamen yerleştirdik elimizdeki ürünleri ve bayağı da yorulduk aslında.
Aynen öyle.
Şimdi ilk olarak bu kısımdan bahsedeceğiz. Ne düşünerek yaptık, neyi tasarladık.
Aslında hep kafamızda olan şeyleri yaptık ve birlikte renkleri, her şeyi beraber tasarladık. Ölçüler dahil her şeyi birlikte tasarlayarak yaptık. Örnek olarak divanları mesela güzel bir L şekli olması için tam ölçüyü buldurmamız için detaylı bir çalışma yaptık.
Daha sonra sedirlerin üzerine aynı boyutta olacak şekilde minderler yaptırdık ve büyük boy kırlentler tercih ettik.
Ve bunun bütün renklerini seçerken eşimle beraber hem canlı olsun hem de soft renkler olsun diye
Evet, böyle çıktığımız zaman ferah bir görüntü olsun istedik. Böyle bir yazlık tatil havası vermesini istedik.
özellikle döşeklerin rengini taş rengi gibi olsun istedik ve üstüne daha canlı renkleri atarak bu bütünlüğü sağladık.
Burada da pitikare bir desenli masa örtüsü kullandık. Daha doğrusu runner tercih ettik ve altında yine açık renk fresh bir görüntüye sahip olsun diye.
Runner. Ve eşimin kendisinin yaptığı güzel buraya bir güneş görüntüsü vererek aynalı bir aksesuar yaptık.
Daha sonra buraya bir tane sarkıt ampul tercih ettik. Yani daha doğrusu lamba tercih ettik diyeyim.
Yani elimizde olan imkanlarla yardı.
Evet.
Daha önce bu
Beyaz
ampulü vardı aplik. Evin ilk daha tadilat zamanından vardı, duyu vardı.
duyu kısmı. Evet.
Biz de rustik ampul alarak bunu bir avize gibi kullandık.
Evet, hatta onu siyah spreyle boyadık. Daha önce beyazdı.
Aynen uyumlu olsun diye, tavan rengiyle uyumlu olsun diye siyah boyadık.
Evet. Ve masanın üzerinde aydınlık olması için bu tarz yaptık.
Bir.
Ve burada arkadaşlarımızla, ailelerimizle, sevdiklerimizle keyifli bir akşam yemekleri, keyifli sohbet zamanları geçirebilmek için böyle büyük bir masa tercih ettik.
Yani bizim çünkü büyük ihtimal yaz aylarında alt kata inmeyeceğiz büyük ihtimal ve hep terasta oturacağımızı düşünüyorum yani.
Bu yaz buradayız anlaşılan.
Bu yaz buradayız.
Hemen yanında, divanın yanında küçük bir sehpamız vardı. Onun üzerine ben daha önce Mardin'den almış olduğum eşarbı koydum. Bu da yine renklerle uyumlu olduğunu düşünüyorum ve yine hoş bir görüntüye sahip oldu bence.
Bence de duvarın önünde yani Tarçın renginin önünde güzel ve canlı olarak görüldüğü çok güzel oldu.
Şöyle buradaki yazlık görüntüyü devam ettirebilmek adına Antalya'dan ailemin getirmiş olduğu begonvilleri koyduk. Divanın eşdeğer koyduk, daha doğrusu aynı hizada koyduk. Daha yakında olmasını ve bu tatil havasını vermesini istedik.
Aynen, aslında bu tarafta daha çok canlı renkler olduğu için, soft renkler olduğu için Antalya'dan gelen begonvil bitkimizin bu tarafa daha çok yakışacağını, canlılık verdi.
Bir canlılık verdi.
Diğer taraf mesela anlatırken oradaki farkı da göreceksiniz.
Şimdi videonun başında bahsetmiş olduğumuz ikinci kısım, yani park alanından bahsedeceğiz.
Şimdi o tarafa geçelim.
Bu tarafta bir park havası yaratmak istedik eşimle beraber. Dediğimiz gibi farklı konseptler olmasına özen gösterdik aslında. Burayı daha sade tuttuk ve küçük dekoratif şeyler yerleştirdik. Yine bir bitki kullanmak istedik. Bu minderleri ayrıca aldık ve tam olarak ölçüsü de tuttu.
Yani burada daha çok önem verdiğimiz renkler değil de daha çok böyle siyah, koyu gri ve çam ağaçlarına ve sokak lambalarına ağırlık verdik. Burada bulduğumuz sokak lambaları, zeytin ağacımız ve çam ağaçlarıyla burasının ambiyansını daha farklı havaya getirdik.
Bu alanı dediğimiz gibi bir park havası yaratmak istedik ve daha sade kullandık burayı. Burada yine küçük dekoratif ürünler tercih ettik. Hem kahve köşesi, bir sohbet alanı olmasını istedik. O yüzden eşim de bu tarz bir lambader diyeyim artık, onu tercih etti.
Sokak lambası tarzı.
Sokak lambası tercih etti. Arkasına çam ağaçları yerleştirdik. Yine o park havasını ve o yeşilliği vermesi için. Burada hemen görmüş olduğunuz bir zeytin ağacımız var. Zeytin ağacı eşimin bana doğum günü hediyesi.
Valla onun da yaklaşık bir 15 yılı var zeytin ağacımızın ve
Evet, 15 yıllık yaklaşık bir zeytin ağacı.
terasımızda yakıştığını düşünüyorum.
Biz zeytin ağacını eşimle çok seviyoruz. Çünkü bize böyle bir Alaçatı, Bodrum, yine Antalya o tatil yerlerini hatırlattığı için ve anlamı da çok güzel olduğu için bizde farklı bir yeri var açıkçası.
Yani bu köşe bizim daha çok çay, kahve, dinlenme alanı gibi kendimizi dinleyebileceğimiz güzel bir köşe oldu.
Zeytin ağacının arkasında hemen bir tane varilimiz var. Görmüş olduğunuz gibi.
Ve biz de burada yani keyifli zaman geçirmek için şu an bana iki tane bar taburesi gelecek. Ondan sonra burada bar taburelerinde içeceklerimizi yudumlayacağız. Hatta
Ben buraya esprisine şey bile söylüyorum, yani terasın bistro köşesi.
ya bistroda yani çok yoğunluk olduğu zaman bistroda bekleme yapabiliriz burada eşimle.
Az önce bahsettiğimiz son olarak üçüncü kısımdan bahsedeceğiz bir de. Orası bu bölüm. Bu bölümün üstünü kapatmadık işte daha önce bahsettiğimiz gibi.
Daha ferah bir ortam oldu. Yani istediğimiz gibi masayı da buraya da çekebiliriz. Sandalyeleri de çekebiliriz ve burada da bir yemek organizasyonu yapabiliriz.
Evet, tamamıyla.
Ya genelde mangal tarzı
Hem güneşten daha iyi yararlanmak adına hem de gece yıldızları daha rahat izleyebilmek için burayı böyle bu şekilde üstünü kapatmadan bıraktık. Daha sonraki zamanlarda buraya da minder atabiliriz aslında.
evet, yere atılabilir. Aynen, farklı bir şekilde de olabilir yani.
Evet.
Ve teras yenileme videomuzun sonuna geldik. Bugünlük bizden bu kadar. Biz yaparken hem çok yorulduk hem de çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir.
Çok teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Diğer içeceklerimizi yudumlamak için keyifli bir ortam yarattık.
Hatta ben esprisine buraya terasın bistro kısmı falan diye diyorum.
Deseydin esprisi, niye demedin?
Dedim.
Ay!
Kendinize çok iyi bakın. Olmadı. Bir dakika.
Bu bitirdi beni ya. Vallahi bitirdi beni. Ya sen ne yapacaksın? Nasıl yapacaksın?
Ve teras yenileme videomuzun... <laughs> Bir dakika, ben şimdi baştan. Ve teras... <laughs> Durun, gülmeyin sakın.
Lan biz gene...
Ve teras yenileme videomuzu... <laughs>
Bakın arkadaşlar, son saniye.
Ya durun ya. Sesim değişti gülmekten. Ve teras yenileme videosu. <laughs> Tekrar görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.